Bu programda benim yapmak istediğim bir şey var. O da birkaç sene önce çektiğim lokantaları bazılarını beğendiklerimi tekrar denemek. Çünkü bazen lezzet değişiyor, ticarileşiyor tabii müessese. Ama reklama devam ediyorlar. Sizden de bazen mektup geliyor, şikayet geliyor aynı lezzet değil diye. Gidip görmek lazım. Antakya'da 3-4 sene önce çok güzel bir tepsi kebabı yemiştim bir kasapta. Orayı tekrar denemek istedim. Bakalım lezzet değişmiş mi, değişmemiş mi? Şöyle ikiye ayırıyorsun. Bu da o fırından çıktı pide.
Evet.
Bundan sonra şöyle küçük bir parça parmakla keselim parçayı bıçak gibi.
Bıçak gibi kesiyoruz.
Sonra biraz, bir dakika, ben şuraya sosuna da buluyorum biraz. Sosuna da buluyorum. Sonra üç parmakla al. Hatta içine biraz soğan da konabilir, değil mi?
Tabii.
Soğan burada. Çok güzel oluyor tabii fırında pişince. Ondan sonra közlenmiş soğan.
Közlenmiş.
Sonra afiyetle. Çok da. <laughs> Yani Antakya'ya gelen insanın bunu yemeden gitmesi olmaz.
Olmaz tabii.
Evet. Vallahi Haydar Bey bunu özlemiştim ya vallahi.
Abi hoş geldin.
Yani şey söyleyeyim bakayım değişiyor mu değişmiyor mu? Fakat satıla çekerken gördüm. Yine kuzu, yine kaburga tarafından.
Evet, yine kaburgadan yaptık.
Yine aynı fırını kullanıyorsunuz değil mi?
Aynı fırını kullanıyoruz.
Kullanıyorsun. Aynı şekilde önce bu kağıt kebabı. Bu ne tip kağıt oluyor özelliği?
Yağlı kağıt, o özel bir kağıttır.
Olacak değil mi? Şimdi onda salça var tepsi kebabında.
Evet.
Bunda salça yok öyle mi?
Onda salça olmaz.
Bu farkı o mu yani? Başka kağıtta pişiyor. Tepsiyle kağıt kebabının farkını anlatır mısın?
Et aynıdır. Yalnız işte bunda domates salçası var.
Evet.
Salça sosu var.
Evet.
Onda olmaz.
O kadar.
Hiç değişen bir farklılık yok.
Şimdi soğanın çok güzel.
Evet.
Tatlı bu soğan cinsi ne?
Bu bizim Antakya'mızın yöresel beyaz cins, beyaz soğan dediğimiz.
Antakya'nın beyaz soğanı.
Antakya'da.
Olağanüstü yine. Bir de şeyi nasıl yapıyorsun? Şimdi sen mesela dışı çok güzel pişiyor seninkinin. Fakat içi hala sulu kalıyor, kurumuyor. Etin kalitesi mi, fırın, odun fırınında pişmesi mi, elle çekilmesi mi, satır hangi?
Evet. Elle çekilip de odun fırında pişmesi daha da güzelleştiriyor eti.
Tamam. Et yersen de böylesini yiyeceksin. Şu kırmızı biberden korkuyorum. Çok acı mı bu? Nasıl?
<laughs>
Sen yesene bir tane. Bakayım.
Bunun damarını alırsanız acı değil.
Şunu yiyeyim yani.
Ye onu abi, acı değil.
Yiyeyim. Bu da nefis. Çok güzel.
Biberimiz çok güzel, yerli biberimiz bu. Biz buna kısır biber deriz.
Ne dersiniz?
Kısır biber, kısır.
Ya sana bir şey söyleyeceğim, güleceksin. Bu İsrail tohumundan çekirdeksiz biber çıktı.
Evet.
Kauçuk gibi tadı. İnanır mısın?
İnanırım.
Bu olağanüstü ya. Domatesle. Domatesin de güzel.
Domatesimiz Bursa tohumundan yapılma. Yine Antakya'mızın domatesi ama tohumu Bursa malı.
Bursa domatesi güzel. Bursa'da Karacabe'ye gittik. Çok güzel tarım şeyleri var.
Var.
Hala daha doğal tarım var. Çok nefis. Damakta dağılıyor.
Zaten önemli olan bu.
Satır olunca
Evet. Biraz da bu tepsi kebabından tadına bak bakalım.
tabii ki bakacağım da daha yani bununla doyma diyorsun ha.
Tabii.
Hadi şimdi önüme ne alayım? Bunu sana veriyorum. Sen hangisini seviyorsun? Salçalı mı salçasız mı?
Benim hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum.
Çocuklar gibi yani.
Evet.
Ayırt etme yok.
Beş kardeşi ayrı birbirine ayıramazsın. Hepsi birbirine güzel.
Ben de karar veremedim ama kağıdı yediğin zaman salça olmadığı için o yağını daha iyi hissediyorsun.
Etin, evet, hissediyorsun.
Arada hani çocuklar arasında ayrım yapamayız, o yüzden teşbihde hata olmaz derler. Bunu çocuklara o zaman çocuklara benzetmeyelim. Ayrım yapacağım.
Kağıt kebabı daha güzel.
Kağıt kebabını ben <laughs> kıl payıyla kağıt kebabı derim.
Evet.
İlk şeyde. Şu şeyin tadına bir bakayım. Lahma. Bu da o mis gibi o fırında yapıldı.
Valla süper lahmacun.
Afiyet olsun.
Süper lahmacun. Bir kere hamur çok güzel. Bu şey gerçek mis gibi.
Evet.
Odun ateşi. Sanırım soğanı da siz makine kullanmamışsınız.
Kullanmadık, yok.
Anlıyorum onu çünkü tatlı adeta, acılaşmamış.
Evet.
Et güzel, oranı güzel, taşmamış. Yani bu da 10 üzerine 10'luk. Ayran da 10 üzerine 10'luk.
Teşekkür ederim.
Bu ayran harika bir şey ya.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ayranımız da yanında.
Olacağım ikinci. Kıtlıktan çıkmışçasını yiyorum ama bu kadar güzel de bulunca dayanamıyorum.
Afiyet olsun. <laughs>
Fakat usta hakikaten hiç değişmemişsin. Yani gerçekten tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu kadar olur.
Çok mersi. Sağ olun.
Yani bir şey söylersem kalitede hiç fark yok. Daha önce lahmacun yememiştim. Şimdi o da çıktı karşıma. Eğer bir farklılık varsa burasını biraz daha konforlu hale getirmişsin. Merdiven daha düzgün, güzel olmuş, havalı, daha da güzelleşmiş yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve bu da senin sayende oldu. Sen gelişinle çok şey değiştirdi.
Estağfurullah. Yok senin sayende, senin şeyinde. Eksik olmayasın ya. Çok sağ ol.
Sizler de eksik olmayın.
Sağ olun.
Sizler de var olun. Daima bizler sizlerle gurur duyuyoruz.
Sizler de var olun, sağ olun.